Işık beni üzme. Bugün kızlarla saz ekibimle beraber tiyatroya geldik ama Kadıköy aşırı soğuk. Mahvettin beni soğuk. Evet. ESK geldi. Birazdan onu da çekeceğim ama bir yandan da kendime bakmamaya çalışıyorum. Bunlar bakalım. İlk dur kendime baktım. <laughs> Bugün biz, yani ben en azından sözde kahvaltı ediyorum ama aslında etmiyorum. Çünkü bir Aleyna Ceren Değirmenci,
Evet. Ya şey, çaya da bir termos varsa getirebilir misin? Böyle zor oluyor çünkü.
bir Ceren Değirmenci asla kahvaltı etmez.
Asla kahvaltı etmez.
Bu bilmesi gereken bir özelliğimdir. Bunları zamanla hep birlikte öğreneceğiz. Şimdi ESK kankime. Kameraya bakıyorsun aşkım. Merhaba de.
Selam. Aleyna'nın YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz.
İki oğlu var.
Beni ve arkadaşlarımı çok fazla göreceksiniz.
Şak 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 şak. Saz arkadaşlarım. <laughs> Evet. Bakalım bu YouTube macerasında bizleri neler bekliyor parmaktan sonra.
Onda da öyleymiş. Hiçbir şey yazmıyor, konuşmuyorlar.
Bunu söyleyeyim. Benim şallarım her zaman yamuktur. İstediğim kadar düzelteyim. O şallar hiçbir zaman düzelmez. Ne yazık ki. Bu da benim kaderim. Şimdi az önce ESK'yı çekmiştim. İsmini vermeyeceğim. Senin ismini söylemek istemiyorum. Başıma bela oluyor. Ne zaman kendisiyle bir soru atsam ne yazık ki arkadaşlarımla tartışmak durumunda kalıyorum. Lütfen onunla alakalı yorumları kabul etmiyorum. Arkadaşım sadece benim ve onu kimseyle paylaşamam. Don't. Lütfen yazmıyoruz onun hakkında. Arkadaşımı kıskanıyorum. Paylaşamam.
Aleyna Ceren Değirmenci her zaman gibi kahvaltı yapmıyor.
Tamam bir şey söyleme.
<clears throat> Yine her şeyi ben yiyorum.
Söyleme, boş ver.
Ben güne portakal suyuyla başladım ve bu şekilde devam edeceğimi düşünüyorum. Ay buranın ışığına bayıldım.
Evet, çok güzel.
Ama kendime baktım konuşurken.
Ama ben kendime bakıyorum. Kameraya mı bakmam gerekiyor?
Evet, hata yaptık. Ben bir süredir kendime baktığımı fark ettim. Baştan çekelim. Ben bakmam gerekiyor şu an, yani Herkül gibi duruyorum ya. Bir dakika. Hı.
Resmen garson çayımı alıp götürdü.
Evet. Kahvaltıya geldiğimiz mekanlarda en sevmediğim şey garsonların
Bilgin geldi, Erdem var.
Çayımın elimden alınması.
termos getirmemeleri ve termos geldiğinde o termosun geri gitmesi. Her ne kadar
Buna asla katlanamam arkadaşlar.
Ceren Değirmenci ne yapmaz?
Ne yapmaz? Asla çay içmez.
Bu da öğreneceğiniz başka bir şey. Çünkü neden çay içeyim?
Aleyna ya, saçım peruk gibi duruyor.
Aa, çok güzel olmuş. Hadi ESK kahvaltısını et.
İzinle kahvaltımı etmek istiyorum.
Afiyet olsun hayatım. Bir sonraki çekimimde görüşmek üzere.
Tek yaşıyor değil mi?
Alışacağım tutmaya.
Kamera. Seni seviyorum. Ben seviyorum. Kamera da beni seviyor.
Evet, insanlar geçtiği için hiçbir şey diyemiyorum şu an.
Bana ne? Nedir yani?
Who cares? Ne?
Bayağı uşak güzel ışık.
Çekeyim karşım seni.
Ne bakıyorsun?
Ben de kameraya bak.
Biz her zamanki gibi yine bekletiliyoruz. Şaşırdık mı?
Hayır, asla. 12'den beri Aleyna ile vakit geçiriyoruz ama tabii ki de her zaman gibi bekletiliyoruz.
Bugün tiyatroya geldik. 10 dakika falan kaldı ama bizim saz arkadaşlarımız hala gelmedi. Bunu alışkanlık haline getirdiler. Artık yapmayın.
Çok rahat konuşuyorsun.
Ne var yani? Bana bakabilirler. Benim için hiç sorun yok. Ben böyle gene kendime baktım. <laughs> Sen kendine bak.
Bana ne, ben kendime bakacağım.
Ama ben kanal sahibiyim.
Aynen.
Ben izleyicilerime bakmam lazım.
Ben konuk olduğum için kendime bakabilirim herhalde yani.
Ne kadar da kalabalık. Hala bekliyoruz. Bekleyelim bakalım.
Vay bırakamıyorum.
Elif bileti Üsküdar sahneden almış, bir halduntaner'de bekliyor.
Abi Elif yok oldu, bir dakika.
<laughs> Ay, ne olur.
Abi Tuğba, Elif.
Elif.
Ben oradan geldim bir de.
Evet. Biz geç kaldığımız için taksiye bindik ama her türlü geç kaldık. Sayın seyirciler. Arkadaşımız pozitif düşünmeye çalıştım ama pozitif düşünecek bir şey bulamadım. Onun için söyleyecek bir şey bulamadım.
Biraz da Üsküdar'da takılıyoruz. Pozitif işte.
Evet, Üsküdar'a gideceğiz.
Benim canım.
Farklı mekanlar.
Ay bedava.
Üsküdar takıl. Bunun neresi pozitif?
Biraz da orada takılacağız. Biraz da oranın havası.
Evet. Hiç Üsküdar'da takılmamıştık.
Hiç Üsküdar'da takılmamıştık daha önce.
Evet.
Evet.
Benim yani.
Dostlarla, sandallar düzeni. Düğünler. Hısımlarınızın düğünleri, akrabalarınızın düğünleri. Yani tanıdıklarınızın düğünleri, tanımadıklarınızın düğünleri, düğün önceleri, düğün geceleri, düğün...
Yüreğim var gibi.
Geç olsun, geç olmasın. ESK.
Bu bir şey.
Yarıda girebildik.
Aleyna'nın işi mi var akşam?
Ellerim titriyor.
Ay ışık çok kötü Aleyna, çekme.
Yapacak bir şey yok.
Ben alışamayacağım galiba Aleyna'nın işine.
Ben de kahvaltı
<laughs> Bir bakıyorum kamera.
Hello. Gün sonunda biz ESK ve ben
Ben poz veriyorum.
Alışacaksınız artık.
bir dakika, bir dakika. Sessizlik sağlandı mı? Tamam. ESK ve ben sabah şu iki arkadaş tarafından ekildik. Sonrasında yanlış tiyatroya yanlış saatte.
Alışamadım.
Yani
Ben alışamadım.
Ne var ya? Bunlarla çekmeyeceğim. Ve ben size merhaba diyoruz. Sen de el salla Keşkül Su. O keşkül değil, Keşkül Su. Evet. Bu vlogun sonuna ulaşamadık. Neden mi? Çünkü ben konuşurken kameranın şarjının bittiğini fark etmemişim ve konuşmaya devam etmişim. Bu yüzden de ne yazık ki vlogumuz yarıda kaldı. Ama ben yine de bunu paylaşmak istiyorum çünkü benim çok eğlendiğim bir gündü. Umarım siz de izlerken eğlenirsiniz. O zaman ne diyorduk? Kanalıma abone olmayı ve like butonuna basmayı unutmayın. Bir de kanalım deyince de heyecanlanıyorum hala bu arada. İşte böyle. Gelen güzel yorumlar için çok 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 teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Sizi çok seviyorum.